arama bir daha. Ben evet, uzak dur. Kızlarımı üzme Kerem. Sonunda karşında beni bulursun. Çok özür dilerim. Senin benim ne yaşadığımdan, ne hissettiğimden haberim de yok. Şu an... Anoğlu'yu kafe nerede? Niye geldik buraya? Birazdan görürsün. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. İki tane kahve alalım. Tabii ki. Ya bir de şey soracağım, bizim dün kaç arkadaş buraya gelmiş de... ...saçma bir kavga gibi bir şey çıkmış, öyle dediler. Oldu öyle bir kadar. şeyler. Hı. Yani bir şeylerden daha fazlaymış. Yani Salak bir iddia yalandı, bayağı tebelenmişsiniz. Dayılık tasladı da arkadaş da. Hayırdır Elzen abi, bir sorun mu var? Ağzını payını verdik biz. Üstü olmasın. Bir de kahveler ekstra sıcak. Tamamdır. Kerem. Gerek yok ya. Rahat ol. Buyurun. Eyvallah. Buyurun. Sağ ol. Pardon bir saniye. Bu kahve soğuk. Nasıl yani? Bildiğin soğuk. Nasıl soğuk arkadaşım ekstra sıcak istemedi mi sen? Aynen öyle. Ama bu kahve soğuk. Anladın mı? Soğuk. Anladın mı? Anlamadım. Tamam, o zaman gel göstereyim. <laughs> Böyle döndüm, ha? Bırak! Böyle Kerem! Bırak! Kerem! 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 Bırak! Bırak ya! He he. Ver şunu al. Can bırak. Ya versene. Ver şunu. Bırak seni. Ya ver şunu diyorum sana. Sen mi kullanacaksın lan? Bin abi. Dinle hadi ya.